Turna avına çıkıyoruz. Hulusi amca rastgele.
Abi sağ ol ya. Bismillah.
Hayri Bey. Hadi rastgele.
Hadi rastgele abi.
Komutan.
Güzel balık yakaladım.
Komutan rastgele komutan.
Bugün motorun için cana falan acımaz çünkü. Geç kaldı dakika gidecek, saat 8, 8, 9 oldu.
Buralardan çıkmaz mı Hulusi amca?
Bugün de sizin için şurayı biraz takıldım.
Eyvallah. Tekneler de orada.
Daha tutuyor, daha 45 dakika, 50 dakika.
Mustafa abi de biz kendimizi çekelim be. Hadi rastgele.
Evet, Engin Dağlı.
Abi güzel. Sonunda artık bir şey yok.
Lan çekiyor mu? Ha, çekiyor.
Abi güzel. Bunu alırsan çekeceğim.
Engin Dağlı balığı çekiyor. Balığı çekiyor.
Abi buradan alacaksın, buradan dur şuradan.
Engin Dağlı balığı çekiyor. Gel Hulusi amca böyle.
Çok güzel,
Suyun üstüne çıkarmayan.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Gel.
Yavaş yavaş. Evet, Engin Dağlı.
Abi çok güzel tutacaksın mesafeden hemen kaç kere alacaksın.
Oh maşallah. Şova devam ediyor. Üsküdar, aman aman.
Kaç gel bak.
Oy! <laughs> Vay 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 vay.
Çek, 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 çek. Çek, malı da çek.
Mala bak mala.
Ver bakayım, ver bakayım. Hulusi amca, ver bakayım malı. Malı bir ver abi görsünler.
Düşürmüyorsun bak.
Ben beyaz balık.
Tamam, tamam, ver.
Böyle tut ya.
Tamam.
Böyle.
Bak bakalım.
Kaydırmam abi.
Ne kadar salmışsın sen bunu ayrı ya bunu.
Ha, maşallah be.
Nasıl?
Güzel güzel, süper.
Ben beyaz
Süper.
Yavrum benim be.
akyar balık. Ya ne kadar uzak kalmışsın ayrı ya bunu. Sarmıyor mu bu ya?
Yavrum.
Abi bak.
Mustafa abi ne yaptın? Gittin ufacık ufacık balıklar tutuyorsun. Gerçi limitler dahilinde bu balık ama sal gitsin abi.
Nerede?
40 milyonluk rapalayı takıyoruz, hadi bakalım.
Hadi bakalım, tak bakalım hadi. Baba ver bakayım ona be. Evet, dur baba baba sal.
Sevgili Yaban TV.
Severek salacaktık onu be baba.
Abi ne seviyorsun adam hayvanı çok hırpalarsak gebertiriz.
Ne oldu? Burada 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 burada. Burada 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 burada. Hop, tam ekse koy sepete.
Hayır.
Boşlamayacaksın haydi.
5'e çarptırmayacaksın abi. Oraya çarptı mı gitti balık abi.
Yol ver.
İşte yakaladı şimdi.
Buyur baba burada.
Ver abi ver nerede? Birden kurtulurken birden geç.
Çek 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 çek.
Yol yok mu yol?
Bir dakika be, yoluna başlattırma dur. Burada işimiz var gücümüz var. Yol.
Ağzını kapattı. Aç şu ağzını oğlum, aç ağzını bir şey.
Ha.
Aç ağzını ameliyat edeceğim bir şey yok.
Getir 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 getir. Ha. Koy sepete.
Kırsan pervaneye sararsın. Bombok olur aklında olsun yani rüzgar atmasın misineye göre.
Şu boştaki kamışı mı?
Ama misine dikkat et. Bir yerden arkaya düşürürsün pervaneme Balık gelir.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi güzel balık. Hem de iyi balık. Hadi hadi. Hadi hadi. Kaçırma. Oh maşallah be. Aa, aslı. Dur.
Yok gitti o gitti o.
Ya kepçe niye kullanmadınız? Sen niye öyle kaldırıyorsun?
Aha.
Böyle boşluk yapmasın oğlum sen.
Evet hadi. Haydi.
Çek ha.
Kaçırma bakalım hadi.
Geliyor geliyor.
Al maşallah.
Abi onu geldi mi onu alacağız onu.
Hadi bakalım.
Sen baksana sen kepçeye evvel anlamıyorsun.
Geliyor babuş, geliyor babuş, geliyor.
Kaçırma kaçırma kaçırma.
Of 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 of, nasıl kafa atıyor he maşallah.
Aa, Hayri durur durur. Hayri bunu hep yapıyor be abi.
He maşallah.
Aferin Hayri be.
Hayri bunu hep yapıyor. Fena değil, iyi.
Fena değil.
Ötekilerden biraz. Aa bak şeyi sen saldın, şeytanı taktın.
Heh.
Kurtar. Dur ben balığı alırım, sen onu.
Güzel güzel güzel. İyi balık.
Onların biraz büyüğü abi.
Mustafa abi. Reyhan. Kepçeyi getir. Burada burada burada. Mustafa abi yanında kepçeyi ver. Büyük galiba. Hadi kaçırma hadi. Hadi bakalım. Kaçırma kaçırma kaçırma. Dipten çek.
O kadar iri değil. Tamam. O kadar iri değil balık da.
Hadi. Oh, iyi iyi be iyi be. Getir getir getir. Aferin aferin hadi. Bir dönder bakayım şu tarafa be. Ya bu tarafa bir döndersene şunu. Oltayı suya atma ha. O dur öyle değil, bana doğru getirsene oltayı. Bana doğru, suyun içine girdi olta be. Hop! Olta suyun içinde. Getirsene bu tarafa doğru, çevirsene.
Al kardeşim al.
Ha? Ay maşallah. Getir bir yanaştır. 50 garanti bu. <laughs> Alabalık kaşığına geldi ya. Ay maşallah be.
Alabalık kaçına mı geldi?
Hani be nerede? Var var geliyor ha. Ya bu şov yapıyor be. Ot be. He? Ot be. Bizi de heyecan yaptırdın.
Ot da var, balık da var, hepsi var. Balık da var, balık da var.
Balık da mı var? Getir getir getir.
Hadi abi.
Getir getir getir. Hop koy sepete. <laughs> Hayret bir şey ya. Ya sen ne işsin ya? <laughs> Evet. Reyhan bir balık daha çekti. Güzel balık. Evet. Evet. <laughs> 50 santim.
Evet. Engin kardeşim. Bak nasıl balık yakalandı.
Rastgele. <laughs> Evet, evet, evet.
Bak bak.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aferin Reyhan. Aynı öğrettiğim gibi böyle.
Evet be Engin Dağlı. Sen ne yapıyorsun be Engin Dağlı? Şov mu yapıyorsun be kardeşim?
Baba be.
Tamam, böyle tutuyoruz abi.
Baba büyüksün.
Resmini alıyoruz abi, dur açıkta balık açıkta.
Gidiyor mu? Çek abi, çek, çek bunları kapat onları.
Vay vay vay. Balık açıkta, balık açıkta. Tamam baba, Hulusi baba devam et.
Tamam babam, balık açıkta bak, yürüdü balık bak.
Balık açıldı.
Bravo, gidiyormuş be.
Bravo Engin Dağlı.
Eyvallah. Kaç oldu sayamadık ya.
Aman dur dur. Dur.